Koçum benim be. Dursun'a.
Dursun'a. Bu da Ömer'e. Ömer'e. Dursun mu öldürdü Ömer'i?
Ömer! Ömer öldürdü Dursun'u.
Ömer mi? Birbirlerini mi öldürdüler?
Bilmiyorum. Yapma gözünü seveyim. Ramiz Karaeski girdi içeri.
Ne oldu sonra anlat.
Bilmiyorum.
Ne oldu lan? Ne oldu Ömer'e anlat.
Ramiz aldı.
Nasıl aldı Ramiz? Cesedini mi aldı Ömer'in?
Bilmiyorum. Ramiz aldı götürdü. Hepsini hastaneye götürdüler. Yaralıları da... <laughs>